Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Berkay'la Elmas Kapmaca oyunu oynuyoruz. Şimdi oynamaya başlayacağız. Ha Berkay bak burada bizim bir sürü kutular falan gelmiş. Aç bakalım bu kutuları, neler çıkacak kutularımızın içinden.
Şimdi
Oo bakalım. 3 puanı Rico'ya geldi. Jackie'ye geldi. Bir de 22 elmas geldi. Bir tane şey gelmiş bak.
ne?
Elmas gelmiş. Büyük kutu gelmiş bir tane de. Onu da aç Berkay. Hop. Oo, bunda bayağı bir şey geldi ya. Çok iyi oldu. Burayı geldik geriye. Şimdi hangi bizim oyuncumuzla görevler var onlara bakalım. Şuradan görevleri yapacağız Berkay. Şurada görevlere bakıyoruz şimdi. Neler var bakalım. Şunu sevmiyorum ya. 15 düşman yok et var.
Tamam, bunu seviyorum. Ben bunu seviyorum.
Dynamike var. Dynamike'ın görevi var. Ondan sonra bir de şu Jackie'yi deneyelim bakalım. Jackie ile oynayalım bakalım Berkay. Bu Jackie ile hiç oynadık mı? Bir oynayalım. Sen seyret şimdi. Bak ben nasıl oynuyorum sen seyret, tamam mı?
I'll fix this situation.
Aa, bizim Jackie'yi öldürdüler ama golümüzü attık. Berkay, Jackie öldü ama golümüzü attık. Hop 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 hop. Kaçırtmıyorum bak. Kaçırtmıyorum. Bir kişi öldürdüm. Mant yazan biri gitti. Hop. Hadi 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 hadi. Hop o gitti. Yürü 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 yürü. Gel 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 gel. Hadi gol hadi gol. Aa, golü attık ve kazandık Berkay. Asta 64 attı golü ama bak en iyi oyuncu biz olduk, gördün mü? Bak biz birinci oyun olduk, en iyi oyuncu. Evet tıkla. Devam oyununa tıkla. Birinci olduk Berkaycığım. Bu Jackie güzel ya. Ben bu Jackie'yi seviyorum. Bu çok güzel hareketleri var bunun.
88 istiyorum ben sen.
Tekrar edelim, devam edelim bir tane daha.
Hareketleri mi varmış?
Çok güzel. Elektrikli yapıyor böyle. Elektrik yapıyor, çarpıyor.
I'll fix this situation.
Hop geldik geldik geldik.
Ateş yanıyor.
Hop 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 hop. Hadi. Hadi bakalım.
Ateş yandı.
Ya beni öldürdü ama hadi gol at lan, gol at, at, golü at. Ha evet attık golü. Golümüzü attık Berkay.
Öldü mü?
Hadi bakalım. Hop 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 hop. Ben biraz kaçayım şöyle uzaklaşayım, ondan sonra tekrar. Hop hop hop. Hop öldürdüm onu. Aa, ben de öldüm ya. Tabii yalnız kaldım. 3 kişinin arasında kaldım.
Sonra ben
Tamam, bir tur da sen oynayacaksın, tamam mı? Hop. Ama bunlar kaçıyor. Bizim adamlar kaçıyor ki ya. Sen oynayacaksın. Benden sonra sıra sende. Saçını toplayalım. Ama maçı kaybediyoruz. Bak ben seninle ilgilenirken maçı kaybediyoruz. Bak bak bak, ben sen gör diye böyle tutuyorum bak. Topu kaçırdık Berkay. Hop geldim.
Top.
Hop.
Top. Top.
Hadi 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 at at. Hop kazandık Berkay. Şimdi sıra sende Berkay'cığım.
Sana ben
Şimdi sıra sende. Sen oyna bakalım bir de. Nasıl oynuyorsun görelim. Ama çıkış yapmayacaktın onda.
Way, jabroni.
Sen başka adam mı alacaksın?
kadın.
Değiştirecek misin onu?
Bunu da
Değiştir bakalım. Ne alacaksın sen?
bir şey.
Tamam al bakalım. Colt'la Berkay Colt'la oynayacak. Senin favori karakterin Colt mu yoksa Berkay? Colt'la oynamayı seviyor musun?
Hı hı.
Hadi oyna bakalım. Direkt ateş et. Git git git. Yürü yürü oraya doğru git, ateş et. Ha, adamlara doğru ateş et. Adamlara ateş et, ateş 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 ateş. Ateş ateş. Öldün. Biraz kaçarak ateş edeceksin. Kaçmazsan ölebilirsin. Hadi koş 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 dışarıya koş koş. Koş. Tamam dışarıya çık dışarıya. Çık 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 çık. Evet. Yürü yürü yürü. Ateş. Ateş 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 düğmesine de bas. Sen ikisini birlikte yapacaksın.
Öyle ya.
Hem ateş edeceksin hem koşacaksın. Şimdi çık çık ateş etmeye başla. Ateş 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 ateş. Ha.
Arkadaşlar ben yapıyorum.
Tabii sen öğrenme aşamasındasın şu anda. Senin biraz böyle oynaman normal. Bunda ateş etmek çok önemli. Berkay biraz da kaçarak ateş edeceksin ama. Bak. Hop. Gol attılar. Ben karışmayacağım sana. Sen kendin oyna. Hiç ben yardım etmiyorum. Sen öğren. Bas bas bas. Ama hemen ölüyorsun babacığım. Hemen ölüyorsun. Yürü bak. Yürü yürü koş. Bak bak. Nasıl oynuyorum seyret bak. Bak nasıl ateş ettim gördün mü bak. Yardım etmeyecektim de yine dayanamadım. Yardım ediyorum. Hop bak öldürdüm bir tanesini gördün mü bak. Bak gelemedi buraya.
Tamam baba.
Tabii tek başıma kaldığım için biraz zor oldu.
Öldü. Sen de öldün. Sıra bende.
Heh, ateş et, ateş et, ateş. Bak bak bak. Hoppa! Bak gitti, gördün mü? Biz de gittik ama o da gitti. Hadi bir gol atın artık ya.
Bitti gitti.
Ama adamlara gelmeden ateş edersen mermi bitiyor. Adamlara gelmeden ateş edersen mermi bitiyor. Berkaycığım ve yenildik. Bir kutu daha alsaydık iyiydi ya.
Ay.
Ha, bize 100 jeton vermiş Berkay.
Ne?
100 tane jeton vermiş bize. Bu eli de ben oynayayım, tamam mı? Bak sen öğren bak. Sol elimle Berkay, bak sol elimle hareket ettiriyorum bak. Hop gitti. Bak birini öldürdük. Bak biri daha gitti. Hadi hadi koşun, hadi koşun, gol atın hadi. El Primo da var bizim takımda El Primo da var şimdi. Hop.
Ay.
Koşuyorum şimdi.
Bak.
Oo, bunlar da ekip çok sağlam bunların. Hadi be! Ve son anda döndü be.
Ay.
Orta sahadan atıyordum neredeyse golü Berkay.
Ama döndü mü? Başa döndü. Öldü mü?
Orta sahadan atacaktım golü neredeyse.
Adam patladı mı adam? Bu patladı mı?
Hop. Koş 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 koş. El Primo'nun bu işi yapması lazım aslında. El Primo cancı olduğu için. Hop birini öldürdüm. Hadi koş, gol at, gol at. Hadi koş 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 koş. Takım arkadaşımı da göremiyorum ya. Attık mı? Tüh be, atamadık ya.
Baba.
Bizim El Primo paketlemiş. Gel. El Primo.
Baba.
Aa, Ceren Su attı golü bak.
Baba üstümü değiştirip giyeyim. Bak üstüme ne olmuş?
Maçımız bitsin ondan sonra değiştirelim babacığım üstünü. Maçımız bitsin ondan sonra değiştirelim.
Brawn and beauty.
Oo, bir gol daha attı ve kazandık Berkay.
Ay.
Berkay kazandık, gördün mü? Bak ne güzel kazandık maçı. Colt'la kazandık. Arkadaşlar Berkay'ın üstünü değiştireceğiz. O yüzden videomuzu sonlandırıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Berkay bay bay da arkadaşlarına bakayım.
Bay bay ya. Bay bay arkadaşlar. Benim